Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sizlerden gelen sorular doğrultusunda yeni bilgilendirme videoları çekmeye devam ediyorum. İnşallah YKS sürecine dair bütün uygulamalı anlatımlar da bu kanalda olacak. Abone olmayanlar abone olmayı unutmasınlar. Soru ne hocam? 2022 TYT puanımızı 2023'te kullanabilecek miyiz? Bu uygulama 2019 YKS'de başlamıştı. 2019 YKS'den sonra adayların iki tane TYT puanı oluyordu. Bir önceki yılın TYT puanı, bir de girdiği yılın TYT puanı. Hangisi yüksek ise değerlendirmede o kullanılıyordu. Ama ÖSYM geçen yılki kılavuzda bakın son o dikdörtgen içerisinde ne diyor en sona 2023 YKS'de kullanılamayacaktır. Yani bu uygulama bu yıl için kaldırılmıştı. Tekrar özellikle de bu deprem sonrası gündeme getiriliyor adaylar tarafından. Belki 12. sınıfların hoşuna gitmeyecek ama mezun tayfa tarafından talep edilen bir durum bu. Bunu ne zaman anlayacağız? ÖSYM'yi aradığımızda bununla ilgili net bir ifade, net bir cevap alamadım. Kılavuz yayınlandığında, yani YKS başvuruları başladığında, ki onda ne zaman başlar? Yani ben 7-8 Mart'tan sonra her gün olabilir diye düşünüyorum. O zaman da ben size başvuru nasıl yapılacak her şeyi anlatacağım uygulamalı olarak. Canlı yayın yapacağız. Soruları cevaplayacağız. O zaman belli olacak sevgili arkadaşlar. Gündeme getirilirse ÖSYM'nin hani kulağına kar suyu kaçırmak deyimi vardır ya. Bu yapılırsa değerlendirilip yetkililer tarafından bu senelikte bu uygulama devam ettirilebilir. Niye getirildi? Niye kaldırıldı? Bence ikisi de çok saçma. Yani böyle bir uygulamaya gerek yoktu. Getirdiyseniz de kaldırmaya gerek yoktu. Yani bu şekilde bir muamma diyelim. Bu konuda sizleri bilgilendirmek istedim. Kılavuz yayınlandığı zaman bunu öğrenmiş olacağız. Kendinize iyi bakın. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.